Bugün de Mina Coin'in analizini yapacağız. Öncelikle yine büyük zaman aralığından küçük zaman aralığına doğru ve yine destek, direnç ve trendlerimizi önce belirleyeceğiz. Sonra da Elliott dalgalarıyla şu anki Mina'nın hangi dalga içerisinde olduğunu tespit etmeye çalışacağız. Hemen analizimize başlayalım. Öncelikle şu bölgede daha önce bir trend kırılımı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Fakat bir tuzaklama olarak tekrardan aşağıya doğru devam ettiğini görebiliyoruz. Yine bir tuzakla karşı karşıya yatırımcısını bırakmış Mina. Yatırımcısını da bu arada çok üzdürdü Mina. Uzun süredir bayağı bir kişinin elinde bulunuyor. Fakat bir türlü gerçekten bir çıkış gerçekleştiremedi. 2020-2021 rallisinde 6,5 dolarları görmüştü. Şu anda baktığımız zaman maalesef ki 60 centler civarında geziniyor. Tabii Mina gibi güzel projesi olan bir coin için çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle tekrardan dikkat etmemiz gereken haftalıktaki diğer bir bölgemizin 1.60 ve 1.75 bandının olduğu 0.96 1 bandının yine Mina'da çok önemli bir bölge olduğunu görebiliyoruz. Şu bir noktasındaki direncimize de baktığımız zaman şurada kırılımı görüyorsunuz. Sonrasında tekrardan sert bir düşüş gerçekleşiyor. Şurada bir noktadan tekrardan aşağıya bir satış yemiş. Hacimli mumla kırılımını gerçekleştikten sonra ikinci direnç bölgemiz olan 1.65-1.75 bandını iki sefer deniyor ve kıramayıp tekrardan aşağıya doğru sert hareketlerle düştüğünü görüyoruz. Yine bu son bölgedeki yaptığı hareketi de görürsek buradakine benzer bir hareketle tekrardan yapının bir deneme yaptığını ama maalesef ki kırılımı başaramayıp tekrardan aşağıya doğru düşüşünü gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu şekilde düşen bir trendi var Mina'nın. Şu bölgede tekrardan bir tuzaklama gerçekleştirmiş ve aşağıya doğru düşüşünü devam ettirdiğini görüyoruz. Şurada da son anda tekrardan kırar gibi yapıp tekrardan kırmızı mumla aşağıya doğru geldiğini görüyoruz. Günlük grafiğinde Mina'nın çok zikzaklı bir yapı içerisinde muhtemelen yatırımcısının üstünden atmaya çalışan bir yapısı var. Çünkü bunun yatırımcılarının beklentisi çok yüksekti. Projesi çok iyi olduğundan dolayı. Yani 65-68 bandı yine günlük zaman aralığında önemli bir direnç olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Bu direnci kırılmasıyla birlikte tekrardan işleme girip işlemimize devam edebiliriz. Ama dönüşte buranın bir destek noktası olarak çalışacağını, çalışmazsa da stop olup işlemden çıkılması gerektiğini bilmeniz gerekiyor bu noktada. 4 saatlik zaman aralığındayız. Bu şekilde baktığımız zaman evet trend ara ara ufak kırılımlar yaşamış ve tekrardan aşağıya doğru düşüşünü sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Yine bu noktada bizim için tekrardan destek olarak çalışmasını bekleyeceğimiz bölge 53-55 bölgesi. Yine 4 saatlik zaman aralığındaki şu şekilde bir trendimiz var. Bu trend de tekrardan takip edilebilir yukarı çıkışlarda. Aşağıya kırılımlarda işlemden çıkılabilir. Mina için kritik seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Destek direnç bu şekilde. Şimdi de Elliott dalgalarıyla analizimize devam edelim. Hangi dalga içinde olduğunu tespit etmeye çalışalım. Yine öncelikle zaman aralığımızı büyütüyoruz. Günlük zaman aralığındayız. Günlük zaman aralığında şu şekilde Mina'da bir sayım gerçekleştiğini, 1, 2, 3, 4, 5 ile bir diagonal yaptığını düşünüyorduk. Yine şu bölgede diagonallerden beklenen trendin kırılımıyla biraz yukarı doğru taşım yapması ve sonrasında tekrardan aşağıya düzeltmesi. Şu anda bizim bulmamız gereken yapı burada bir ABC'nin mi gerçekleşmiş olduğu şu şekilde, yoksa bir A dalgasının mı gerçekleşiyor olduğunu tespit etmemiz gerekecek ve ona göre de strateji ve planlarımızı oluşturmaya devam edeceğiz.